Herkese merhabalar. Hello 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 diyorum. Arkadaşlar bugün biraz acelem var. O yüzden böyle bir başlangıç yaptık aceleyle ama bugün kızlarla her sene gittiğimiz açık hava sinemaları başlıyor. Mayıs'ın 3'ü. Şimdi ona hazırlandım. Makyajımı göstereyim. Ben yine geç kaldım çünkü.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an bu videoyla birleşik olarak 3 günlük böyle kesit halinde açık hava sinemasını izlediniz. Bugün de bahar şenliğimiz var. Bundan da böyle kesit kesit koymayı düşünüyorum. Sizleri seviyorum ve günaydınlar diliyorum. Öptüm.
Deldim geçtim geçtim.
Evet.
Kazandı.
Üzülmesin, üzülmesin, tamam.
Siz gördünüz yani. Çıktım attım abi bir tane
Kim yendi?
Bir tane.
Sen de mi oldun Ankara'da? Arkadaşlar bizim bir ay 3 gün sonra mezuniyetimiz var.
Evet arkadaşlar, Berra Ayşem sandalye kapmaya gitti. Hava çok sıcak.
Kardeş çekme ananı bak.
Aa, Berra ayakta kaldı. Ah be Berra.
Yer üstünde yeşil yaprak.
Bizim beraber sonbahar şenliğimiz.
Bir daha yaparız ya. Beraberiz.
Nasıl gidiyor Petek Özgür? Sormaya bile gerek yok. Evet arkadaşlar, bacılar köfte ekmek aldı. Esra bir döner aldı.
Döner aldım.
Döner yiye yiye döner alacak. Melisa da döner aldı. Afiyet bal şeker. Ben de pizza söyledim.
Bunu seçip geldim ben. Daha gelmez.
Suyum bitti.
Arkadaşlar herkese yeniden merhabalar. Bugün pikniğe geldik. Piknik artı benim doğum günüm. Happy birthday. Ayşe Aytaç burada.
Hayır, öyle şey ağlarım ben.
Kanka bunlar bir Petek Özgür yaptı.
Petek
Petek Özgür tasarımcı. Şimdi arkadaşlar biz de yemeklerimizi alıyoruz. Arkadaşlar Ece göt kadar tabak getirmiş. Ya. Biraz sana tabak yapacağımız falan mı sandın lan?
Hadi lan.
Çiğ köfte.
Zeynep
Çiğ köfte. Çiğ köfte verir misin bana?
Tabak bitmedi.
Evet arkadaşlar ne yesem ne yesem. Erdem şuraya bir mozaik gönder. Bir de Eslem'in kurabiyeden. Hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi biraz fotoğraf çekimlerimizi yaptık.
Üçtür yürüyorum, kamerayı çevirip duruyorsun.
Kanka ben de görünüş yapıyorum ya.
Arkadaşlar pasta efsane olmuş bu arada. Pastayı Petek Özgür yaptı. Tekrar videoda da kendisine teşekkür ediyorum. Paraya acımamış. Çilek, damla çikolata, muz, her şey var. I love you Petek Özgür.
Üstümde Milano, fincanda Americano.
Peki bu dileğin gerçekleşmemesi.
Yok la yıllar. Sonuç yılbaşı bitti, sınav geldi. 19 gün mü kaldı?
19 gün var sınava. YKS'ye son 19.
Saatler kaldı. Son tekrarlar.
Ay gerçekten ya sıfır gün başı az sonra gireceğim.
Ben sabah biyoloji videosu falan izliyorum.
Ben de kanka kaç tane şey okudum ama inan bana şu an hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorum.
Arıyor mu ya? Arıyor mu ya?
Evet arkadaşlar.
Çekirdeği getir, çekirdeği oradaydı.
Etrafı topladık.
Şey ya. Kaç bu arada?
Şimdi çekirdek kola çay çepsi yapacağız.
İçinde esrar çıkmış Hollanda'da, gördünüz mü?
Neyin içine?
Şöyle çıkarmış.
Kanka şarjı bitecek, bitecek.
I love you.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz derse gidiyoruz. Love you. Ayşe'min.
Erdem ne yapsın? Mal mal dolaşıyor işte.
So.
When I die, which I must do, could it
Da çok kötü. Hastanelik olmuştum onda.
Ben Kemlik yukarı bak, geri zekalı yukarı bak.
Berra ağlama ama.
İyi misin?
Kafanı yukarı çekildim, boğazıma gitti.
Kafanı yukarı kaldır. Yukarı kaldırsana, geri, gözü kaldırıyor yine ya.
Aç aç aç. Aç.
Ey gidi Karadeniz. Karadeniz. Sen mi büyüksün ben mi lan? Seni yeneceğim.
Ulan.
Ulan İstanbul! Sen mi büyüksün ben mi? Yeneceğim seni!
Evet arkadaşlar, gel benden. Evet arkadaşlar, bir piknik günümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel bir gündü, keyifli bir gündü. Bu kadar. Sizleri seviyorum herhalde, daha fazla çekmem.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı.
Öpüyorum. Bye. El sallayın.
My baby here on earth showed me what my heart was worth. So when it comes to be my turn, could you shine it down here for her? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, my. Nothing in the world.